Silahlar gerçek ama hiçbirinde mermi yok. Tatbikat daha inandırıcı olsun diye askerler bu yolu seçti. Her asker silahına göre mermi sesi çıkardı, izleyenler kahkahalara boğuldu. Burası Afrika'nın en fakir ülkelerinden Mali. Ülkede isyancılarla ordu birlikleri arasında şiddetli çatışmalar çıktı. Fransa yardım talebinde bulunan Mali hükümetine havadan destek verdi. İsyancılar geri püskürtüldü. Çatışmalar sürüyor. Mali ordusu da hala teyakkuzda. Askeri tatbikatlarla ordu sürekli sürekli hazır halde bekliyor. Ancak ülke doğal kaynaklarına rağmen fakir olduğu için tatbikatlarda gerçek mermi kullanılmıyor.
Cette offensive-là n'a pas fait de victimes, mais l'armée a hâte de prendre sa revanche après la débâcle du printemps.
Silah var ama içleri boş. Askerler karşılarında düşman varmış gibi ateş ediyor. Daha inandırıcı olması için de kurşun sesi efektini kendileri yapıyor.
Les militaires maliens de l'imagination.
Askerler o kadar konsantre oldu ki sesler aynı bile çıkmıyor. Her asker kullandığı silaha göre farklı ses çıkarıyor. Kayda alınan bu anlar hem güldürdü hem de düşündürdü. Zenginlik içinde fakirlik çeken bir ülkenin dramını gözler önüne serdi.